Evet, herkese tekrar merhaba. Ee, gene bir cumartesi günü böyle öğlenimi ettik. Kahvaltıdır, muhabbettir. Türkiye'dekiler ailelerle biraz kameradan böyle bir hoşbeş ettik. Ondan sonra dedik kendimizi dışarı atalım. Çünkü çok güzel bir hava var Houston'da bugün. Güneş böyle sonbahar yavaş yavaş kendini gösteriyor ama böyle ne çok sıcak ne çok soğuk, tatlı, keyifli bir hava var. Evimize yaklaşık bir on dakikalık bir mesafede e, Foak'tı değil mi? E, no. Foak Forest miydi? Dur bakayım tam. Ha, Forest Oaks önünde yazıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Çam şey bunlar, meşe ağaçları ile ilgili bir orman e, şey var, park var, park alanı. Hep şey demeyi e, sevmiyorum ama arada kaçıyor, kusura bakmayın. Bu park alanına geldik. Çocuklar da burada biraz hoplayıp zıplayacaklar. Göreceksiniz birazdan insanlar balık tutuyorlar. Ortada bir güzel bir göl var. Onun dışında şöyle etrafımı göstereyim. Ee, bu arka tarafımdaki şu kocaman yapı su deposu arkadaşlar. Bu Texas bölgesinde, yani bizim bu, bu bölgede birçok yerde var böyle yapılar. Aslında eskiden biraz su sıkıntısı çekiliyormuş herhalde. Onun için yapmışlar ama şimdilerde pek kullanılmadığı söyleniyor. Bakın burada gene bir çeşme var ama burayı hem kendiniz içebiliyorsunuz hem de yerde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir metal kap var. O metal kap da hayvanlar için. Oradan köpeğinize, kedinize su doldurup evcil hayvanınıza da o kaptan burada su içmesini sağlıyorsunuz. Adamlar bunu bile düşünmüşler arkadaşlar. Banu Hanım, Banu Hanım. Anca gelebildim, kusura bakmayın. Oh maşallah. Neler hazırladınız?
Kek yemek istedi.
Kek mi? Oh kek, kekimiz. Oh, ellerine sağlık. Kakaolu kek var sanki bugün menümüzde. Evet, ne yalan söyleyeyim. Kahvaltıdan kalkalı birkaç saat oldu ama taze kekin yerini hiçbir şey tutamaz. Eline sağlık hayatım. Mis gibi olmuş.
Kase, lazımlık.
Böyle bir kaseyi <laughs> oturtmuşlar.
Kas gibi. Lazımlık gibi.
Hatta böyle eğer küçük ikiz falansa ikisini birden öyle oturtuyorlar. Çünkü bir dört tane yeri var burada. Bacak koyma.
Onlar orada sallana dursun. Ben de bir taraftan toprağa doğru bir çekeyim. Buradaki oyuncakları göstereyim. Bugün biraz aile videosuna benziyor ama ucundan artık. Devam edelim bakalım. Evet Toprak Bey. Ne yapıyorsun? Climbing. Rock climbing. Kaya tırmanıcısı. Rock wall. Hadi bakalım. Tırman bakalım. Hafta sonları veya hafta içi işte hava kararmadığı sürece daha erken yaz saatlerinde gelip istediğiniz gibi yürüyorsunuz. Sessiz, sakin. Şöyle çevireyim. Birazdan bir yürüyüş de yaparız hep beraber Banu'yla. Bugün anlatmak istediklerimiz de var sizinle paylaşmak istediklerimiz. Onun dışında şöyle evleri göstereyim. Çıt yok. Yani böyle bir yerde göl manzaralı bir sabaha uyanmak eminim çok keyifli olacaktır. Timsahlara dikkat edin diye bazı yazılar var arkadaşlar. Uyarı yazıları parka girerken. İşte diyor ki mesela işte yüzemezsiniz. Ondan sonra kimisinde diyor balık tutamazsınız. <laughs> Kimisinde böyle uyarı, timsahlara dikkat edin. Bizzat şahit olmadım ama gören arkadaşlar var. Evet, biraz atıştırdık. Çocuklar da biraz enerjilerini attılar parkta. Hep beraber dedik şöyle hem yürüyelim hem de biraz aklımıza gelen şeyleri spontane olarak yani her zamanki gibi plansız, programsız, hazırlıksız paylaşalım. Yani konular, benim aklımda birkaç tane konu var paylaşmak istediğim ama hani Ne anlatabiliriz diye düşünüyorum. Ben mesela e, hazır Banu'yu yakalamışken, <laughs> çünkü her zaman beraber bir şeyler çekme fırsatımız olmuyor. Mesela onun eğitimle ilgili belki dedim biraz konuşabiliriz. Neler yapıyor, neler etti falan. Hani şu an e, buraya geldikten sonra değil mi?
Ya evet, insanlar daha çok şey soruyorlar zaten.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
İngilizceyi nasıl yaptınız, nasıl ettiniz diye gibi.
Nasıl ettiniz? Ya mesela onunla ilgili konuşabiliriz bence de.
Onunla, ona iyi sorulara cevap verebiliriz. Biraz
Tabii çocukların müsaade ettiği <laughs> sürece konuşacağız. Neler yapıyordun işte öncesinde? Bir anlat bakalım bize.
ya gelmeden önce yani fen bilgisi öğretmeniydim. Devlet okulunda çalışıyordum. Yaklaşık on senedir, on sene falan çalıştım. Hatta yani e, düşününce hiç şeyimiz yoktu yani böyle bir fikrimiz yani ila, ilk öğretmen olduğum zaman başka bir ülkeye gideceğim, işte İngilizce bana gerekecek diye bir hiç düşünmemiştim.
Değil mi? Öyle hiçbir kaygımız yoktu yani.
Yoktu. Hatta evet, burada en çok sorulardan sonra İngilizceniz nasıldı, buraya gelince nasıl oldu, nasıl gelişti falan gibi sorular var. Ben şöyle söyleyebilirim. En son İngilizceyi yani üniversitedeyken gördüm herhalde on beş yıl önce. Ondan sonra da hiç hayatımda kullanmadım. Hani hiç gerek de duymadım, olmadı da. Ama ba- ya buraya gelince biraz da bazen pişmanlığını yaşıyorum. Keşke diyorum ne bileyim kurslara gitseydim ya da başka farklı alternatifler deseydim. Hani İngilizcemi gelişseydim daha iyi olurmuş diye düşünüyorum yani.
Bir taraftan şu kolumu değiştireceğim. Kusura bakmayın. Kamera çünkü tek elle kullanıldığı için. Evet, kahvemi aldım. Toprak bir taraftan bizi çağırıyor, hem de yürümeye devam edelim.
Evet. Okay.
Evet hayatım, sen devam et ya yani.
Yani <clears throat> buraya geldiğimizde tabii işte on beş sene önce gördüğünüz İngilizce ne kadarsa o kadar da işte kullanmamıştık. İlk böyle hani konuşamıyorduk, edemiyorduk. Bildi, belli şeyleri temel var biliyorsun ama hani böyle bir kalıyorduk yani.
Aynı şekilde benim için de. Ben de meslek lisesinden işte mezun oldum. Ondan sonra Buca Meslek'ten üniversiteye girdik. Programcılık okudum dokuz Eylül'de. Yani orada da bir İngilizce vardı ama hani ne kadar olursa benim bir avantajım şey oldu değil mi? Mesleki İngilizce olduğu için, hani bizim bilgi, bilgi işlem işinde teknik İngilizce olduğu için kavramlar aşağı yukarı aynı olduğu için hani işimde evet ama iletişimde gene lazım.
<clears throat> Evet, evet. Tabii ki, tabii.
Yani hatırlıyor musun, havaalanında yenilmez bir şey anlattım aslında yanlış hatırlamıyorsam. Bir tuvalete çocuğu götürmek için where is the toilet mı? We need to go ne toilet dedim.
Evet, evet.
Adam dedi restroom yani <laughs> toilet bambaşka, restroom bambaşka.
Evet, evet. Ya bir de bizim öğrendiğimiz şey İngiltere İngilizcesini öğreniyoruz biz Türkiye'de. Amerikan İngilizcesi biraz daha farklı. Farklı şeyler var yani.
Hep
Onu da yaşayarak öğreniyorsun yani bazı farklarını söylemek.
evet. E ben iyi kötü işe girdim. Şimdi sen öğretmenlik sürecini ne yapacaksın bana ya da ne yapıyoruz onunla ilgili?
E şimdi ilk geldiğimizde yani o süreçten önce şimdi İngilizceyi biraz ilerletmem lazımdı.
Onu biraz anlatsana.
Ama hani buraya geliyoruz, belli bir Parayla geldik. Ondan sonra hani bazı sorunlar da vardı, yaşadık paranı. Öyle olunca hani şeyleri araştırdım ben. Hani ücretsiz burada ücretsiz İngilizce kurslarını. Onlara E S L deniyor. İn, in, ikinci dili İngilizce olanlar için böyle kurslar var.
E S L diye yazıyor değil mi?
Evet, evet.
English, English Second Language.
Second language diye.
Yani ana dili İngilizce olmayanlar.
Evet.
İngilizcesi, İngilizce ikinci dil olanlar.
Evet. İlk burada araştırdım, geldiğimde araştırdığımda şey vardı. Kütüphaneler veriyor ücretsiz kütüphanelerde ve kiliselerde. Ee, bize en yakın olan kütüphaneye gitmiştim. Görüştüm. O, orada vardı. İşte haftada iki gündü İngilizce. Ama ben oraya gidemedim. Çünkü benim kızım o zaman geldiğimizde iki buçuk yaşındaydı ve yani onu bırakacak da kimse yoktu.
Evet.
Bir de kilise bulmuştum. Yine yakın, çok büyük bir kilise. Kilisede de <clears throat> yine aynı şekilde İngilizce dersleri vardı. Haftada bir gün. Ve çok büyük kilise olduğu için oranın ana sınıfı vardı. Kreş gibi çok büyük. Çocuğu oraya bırakabiliyordun. O yüzden de avantaj olarak ben orayı tercih ettim.
Aslında şimdi ben burada lafını bölüyorum ama şey anlatacağım.
Ha, evet.
Mesela kilise denince insanlar bir böyle bir şey bakıyorlar. Yani siz sonuçta Türkiye'den gelmişsiniz. Kilisede ne işiniz var? Yani aslında burada kiliseler biraz daha e, ırmak bağırıyor. Geliyoruz! Sesim yüksek çıktı. Kusura bakmayın. Kiliseler biraz daha hmm, sosyalleşme veya işte böyle değil mi?
Evet.
Eğitim, eğitimler, etkinlikler anlamında kullanıyorlar.
Etkinlikler çok bir sürü şey oluyor. Evet. Evet, evet.
Yani yardım kuruluşları veya gönüllülerin işte ne bileyim hiç İngilizce bilmeyenlere İngilizce vermeye çalıştıkları ama tabii ki zaman kendilerine göre biraz da hani dini bilgileri de aşılamaya çalışıyorlar ama tabii bize sökmüyor biz çünkü onunla ilgilenmediğimiz için değil mi?
Tabii ki. Ama evet, evet. Yani ben İngilizce için gittim orada.
Evet.
Ee, sonra yeni yeni de öğrendim ki aslında burada Houston'da bir sürü bazı okullarda, devlet okullarında yine aynı ücretsiz kurslar var. Haftada bir gün, iki gün, üç gün, sabah oluyor, akşam oluyor. Yani kişinin tercihine göre bulabiliyorsun ücretsiz kurslar. Hani senin e, ileride ne yapacağına da bağlı. Hani ne kadar günlük hayatta kullanacak kadar yeterli olabilir. Ama ben baktım benim için yeterli değildi.
Bir, değil mi?
Zaten haftada bir gün, bir saatte.
Evet.
İler, ha, öğretmen olabilmek için neler yapmam gerekiyor diye sonra şeyleri araştırdık.
Öğretmen olman için geçerli değil.
Burada kolejler ve üniversitelerde yabancı dil eğitimleri var.
Şunu versem tekrar bir yer değiştireceğim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın, ara ara böyle böleceğiz ama işte çocuklar ya susuyorlar. Az önce kızımızın ayağını <laughs> karınca ısırmış. Ona bir ilaç falan sıktık. Şimdi devam ediyoruz nerede kaldıysak. Evet hayatım.
Şimdi ee, buraya geldiğinizde eğer ileride daha iyi bir İngilizceniz olsun istiyorsanız ya da ne bileyim benim gibi e, sertifika programı almak istiyorsanız ya da bir okumak istiyorsanız kendiniz için akademik İngilizce şart. Bunu da kolejlerden veya işte üniversitelerden alabiliyorsunuz. Rice Üniversitesi var burada. Houston Community College var. Benim, benim evime en yakın olan Lone Star'dı. Ben de onu tercih ettim. Benim gittiğim kolejde beş tane seviye var. Sınava giriyorsun. Seviyen belirleniyor. Seviyen belirlendikten sonra ee, seviye neredeyse ikinci seviyedeysen ikiden, üçten, dörtten neyse başlıyorsun ve devam ediyorsun.
İleride bir üniversite okumak istiyorsan ya da orada bir bölüm okumak istiyorsan. Çünkü ben benim gittiğim kolejde genelde insanlar hemşirelik okumak istiyorlar. Burada hemşireler iyi para kazanıyormuş çünkü. Hemşirelik okumak istiyorsan yapman gereken şey beşinci seviyeye kadar tamamlaman. İngilizcen zaten iyiyse zaten bir sınava giriyorsun, devam ediyorsun, okumaya devam edebilirsin. Benim gibi olan insanlar geliyorlar, başlıyorlar. Ben ikinci seviyeden başladım. E, temel dört tane, dört tane temel ders var.
Seviye tespit sınavı nasıldı? Ka-
Sınav alabildiğin.
Sınavda mı?
Sınavda da öyle. Normalde de alabileceğin dersler.
Sınavda ne sordular sana peki?
Testte de reading, grammar, listening sınavı oldu. Sonradan da benden bir paragraf yazmamı istediler. Bir konuyu seçip.
Peki bu sınava çalışman için öncesinde abi sınav sorularımız bunlar, şunlara git çalış dediler mi?
Yok, hayır.
Yok değil mi?
Yok, yok, hayır. Orada ben hatta çalışmadan direkt girdim.
Sınav paralı mıydı? Kaç, kaç para verdik ona?
Paralıydı, evet. Hatırladığım kadarıyla yirmi ya da yirmi beş dolar gibi bir para ödedik. Ondan sonra zaten ikinci seviyeden başlattılar. Ben dört tane dersi de aldım. Dört tane temel ders var.
Banucuğum bu arada iskeleye çıktı çocuklar. Hem anlatalım hem hızlanalım. Çünkü oradan suya yakın olduklarından dolayı biraz tedirgin oldum.
E, tamam.
Tamam mı? Evet. Sen anlatmaya devam et de ben hızlı hızlı yürüyelim.
Aa, tamam tamam. Ee, dört tane dersi de aldım. Zaten e, kolejde şöyle bir tek cumaları boş. Dört gün gidebiliyorsunuz okula. Dört dersi de dört gün alıyorsun. Aa, normalde bir ders haftada iki gün. İstersen bir ders al. Sadece gramer alacağım de. İstersen readingle bana writing yeterli de. Yani o kişiye bağlı olarak değişiyor. Ben tercih ettim dört tane almayı.
Peki ne kadar?
Bir de bir tane dersin ücreti yaklaşık olarak iki yüz on dolar civarında.
Kaç para verdik ona? Yani bir sene boyunca mı? Bir yıl.
Hayır, bir dönem.
Tamam. Ne?
Bir sömestrde dört ay boyunca gidiyorsun.
Dört ay.
dört ayın ücreti bu. Evet.
iki yüz, iki yüz otuz dolar mı?
iki yüz on dolar civarı, dolar civarında.
iki yüz on dolar bir ders.
Evet, ben dört ders aldım. sekiz yüz elli dolar gibi bir para ödedim. Bir sömestr için. Ben geçen bahar döneminde seviye ikiyi bitirdim. Şimdi üçüncü seviyeyi de devam ediyorum. Üçüncü seviyeyi de bitirince bir sonraki seviyeye geçeceğim.
Beşinci sınıfa kadar değil mi? Bu böyle geçecek. Beşinci döneme kadar.
Böyle devam edecek. Evet, ama arada e, sınava girip hani çok ilerlettiyseniz İngilizcenizi bir seviye atlayabiliyorsunuz. Benim diyorsun e, ben iyi olduğunu düşünüyorum, sınava girmek istiyorum diyorum.
Anladım.
Ara sınav gibi girip seviyede atlayabiliyorsun İngilizce'de.
Anladım. Okul bitti. Tamam. Hadi beş beş yaptın. Sonra öğretmenlik aşaması nasıl olacak?
Şimdi öğretmenlik için gerekli şartlar var. Önce yapman gereken şey, eğer öğretmenlik mezunuysan buraya getirdiğin diplomanı, transkriptini getiriyorsun.
Ee, eğer İngilizcesi problem yok, direkt gidip değerlendirme ofisleri var. Belli ofisler. Oraya gidiyorsun.
İngilizce ise problem yok, hızlı geçti. Ne İngilizce ise?
Eğer transkriptin veya diploman İngilizce ise problem yok.
Diplomanın, diploman, transkripti İngilizce ise anladım.
Evet. İngilizce değilse önce onu translate ettirmen gerekiyor. Yani İngilizceye çevirtiyorsun. Onun, onun için bir ücret ödüyorsun.
Evet. Ne kadar ödedik? Onları net yani. Şimdi mesela sen bir tane bir diploma çevirdik.
Şimdi benim gittiğim e, serviste seksen beş dolara sadece bir, bir parça kağıdı e, Türkçeden İngilizceye çeviriyor.
Ortalaması ne yani bunun servis? Bir tamam.
Daha sonra da
Peki bunu Türkçe'ye de çevirip buraya getirmek daha mı ekonomik? Ya da orada çevirip getirirsen burada tanımama ihtimalleri olabilir mi?
hemen hemen aynı.
Ben öyle düşünüyorum gerçi ama.
E, genelde tanıdıklarını tanıyor, tanıyorlarmış diye e, duydum.
Yani Türkiye'deki tercümanı tanıyorlar mıdır?
Benim bir tane transkribim, e, yüksek lisansım da var benim.
Ama bilmiyoruz.
Yüksek lisans transkribim İngilizce olduğu için onu direkt kabul ettiler.
Evet, tamam.
Ama öbürleri Türkçeydi. Onları İngilizceyi burada çevirttirdim. Dışarıdan da bir e, çevirmen bulabiliyorsunuz ama e, sertifikalı bir çevirmen de çevirebiliyorsa daha ucuza da çevirtebiliyorsunuz.
Evet.
Daha sonra da servise verdim. Bu hafta verdim. Şimdi onlar değerlendirecekler. Bana
Hangi servise verdin? Nereden buldun bu servisi?
Evaluation değerlendirme servisi. Evet, güzel soru.
Evet, o ne demek?
Şimdi üniversiteler e, ya da sertifika veren programların kabul ettiği bazı değerlendirme e, evaluation e, merkezleri var. Bana zaten kolejden bir kağıt vermişlerdi. Şu şu birkaç tanenin ismi vardı. Ben onlardan birini seçtim ve gittim.
Yani siz, okul diyor ki arkadaş git diplomanı şunu bunu değerlendir ama sadece şu şunları tanırım ben.
Evet.
Git onlara. Onun dışındakilere gidersen tanımam.
Aynen öyle.
Şimdi bir saniye diyeceğim Banucuğum. Ne oldu kızım? Ne buldunuz? Evet bakın. Burası da iskelemiz. Texas. <laughs> Yani denklik için evraklarını veriyorsun.
Evet, denklik aslında den- evet denklik için verdim. Onlar sana soruyorlar ne yapmak istiyorsun, ne okumak istiyorsun. Ona göre farklı kriterler var değerlendirdikleri. Ben e, öğretmenlik sertifikası almak istiyorum dedim. Ona göre değerlendirecekler. Ücretini ödüyorsun. Normalde bir otur anneciğim,
Ben buraya oturacağım.
Tamam kızım, oturabilirsin.
tamam. Normalde
Ya da buraya oturmak istiyorum.
<laughs> karar ver. Otur gel.
Ne şartlarda çekim yaptığımızı görüyorsunuz değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Normalde diplomayı yüz doksan beş dolara çeviriyorlardı. Yani denklik belgesi için. Ama öğretmenlik sertifikası için daha ayrıntılıymış. Ben bir gittim şok oldum. iki yüz kırk beş dolar dediler.